Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 5 hikaye moduyla oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında tam olarak kaldığımız yerden değil arkadaşlar. Bir önceki bölümü ben çekmiştim, yalnız kayıt sıkıntı çıkarttığı için maalesef yayınlayamadım. Gerçi soyguna hazırlanıyorduk hatırlayacağınız üzere. Ve soygunla ilgili bir görev yapmadık. Michael'ın çocuğuyla birlikte bisiklet kullandık arkadaşlar. Biraz sıkıntı oldu. Yalnız dediğim gibi kayıt uçtuğu için arkadaşlar direkt buradan devam edeceğiz. Bir tane minibüs çalacağız arkadaşlar. Soygun için hazırlanıyorduk biliyorsunuz. Dediğim gibi çektiğim kayıt soygun göreviyle alakalı değildi. Yani tamamıyla alakasız bir görev yaptık. Abi buradan çalacağız galiba.
This is private property. Move along, please.
Bir dakika dur taklacı.
The way.
Evet. Abi şu minibüsü ben bir alayım.
Call the cops. He's crazy.
Neymiş abi bu? Bug Stars. <laughs> Evet, böcek yıldızlar. Güzel. Arkadaşlar bu arada ne iş lan?
We have a 503 Bugstar Patrol on Elysian
2 yıldız aranma var. Abi şöyle kaçacağım ben. Dur.
Clark Van with
<laughs> Evet, polisler geliyor. Gözünü seveyim. Bu ne ya? Abi ben şöyle girebilir miyim? Bir saniye dur. Evet, polislerden kurtulmamız lazım. Biliyorsunuz arkadaşlar soygun için uğraşıyorduk. Ve Lester bize bu minivanı, minivan değil gerçi abi bu. Minibüs, bildiğimiz minibüs. Minibüsü çalmamız gerektiğini söyledi. Ve biz de şu an Bug Stars'tan yani böcek yıldızlardan olaya girdik abi. Herhalde bununla birlikte soygun yapacağız. Yalnız polislerden yakamızı kurtarmamız gerekiyor abi. Abi sola gir, sola gir, gözünü seveyim lan, buradan şey geliyor, dur. Sağa gir abi, sağa gir. Oğlum minibüs de gitmiyor ki, gözünü seveyim ya. Evet. Kanı gibi gidiyor, gözünü seveyim. Abi soldan gireceğim ama yok lan, yok burası. Bir dakika, özel bir yermiş. Kaç lan, kaç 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 kaç. Abi ne iş lan? Bir dakika ya, bunlar tren yollarına giremiyordu değil mi? Tamam abi, ben şöyle tren yolundan kaykılırım. Sıkıntı yok. Hop bir dakika abi, boru gibi giriyorlar yalnız. <laughs> Şuradan devam edeyim ben. Aynen, en güzel kaçış noktası
Dispatch, perp located.
burası arkadaşlar. Gayet güzel. Yalnız bizim minibüsü haşat etmememiz gerekiyor. Çünkü biz bunu soygunda kullanacağız anladığım kadarıyla. Evet, şöyle bir devam edelim. Abi polislerden yakayı kurtardık mı? Birazdan kurtaracağız. Abi var ya, buradan da bir tren gelirse ne gülerim yani. Harbiden o kadar kaçmışız. Polislerden kaçacak yerimiz de yok. Devam et abi.
Abi yalnız var ya, lastikler giderse işimiz takla ha. Oğlum buradan da çıkamıyoruz, gözünü seveyim. Evet, polisleri atlattık da bizim tünelden çıkmamız lazım. Abi şöyle bir devam edeceğim. Aynen arkadaşlar. Çıkış yolu bulduk mu? Bir dakika abi, bir dakika. Şöyle bir olaya girebilecek miyiz? Yok, buradan çıkamayız. Abi minibüs haşat olmaması gerekiyor. Karşıdan çıkabilir miyiz? Dur ulan, ne geliyor? Ulan son anda atlattık var ya. <laughs> Tren geliyormuş. Gözünü seveyim. Ondan sonra tren bize çarpsaydı abi, öküzün trene baktığı gibi bakardık hem de. Araç taklaya gelirdi. Tabii ki görev başarısız olurdu arkadaşlar. Şimdi abi biz nereye girdik ya? Böyle polisten kaçacağız falan derken. Aynen abi, çok güzel. Evet, Rockstar yetkilileri, sizi tebrik ediyorum. Güzel bir geçiş yapmışsınız. Ve ben de şimdi buradan yola doğru çıkacağım. Görev yerine doğru ilerleyeceğim. Abi ne uğraştık be. Ne çektik be yavrum şu tren olayından. Aynen. <laughs> Bugstars. Yalnız abi firmanın ismi biraz takla. Böcek Yıldızlar diye şey mi olur ya? İsim mi olur kardeşim? Evet. Arkadaşlar minibüsü kaçırmayı başardık. Görev yerine doğru ilerliyoruz. Bakalım abi. Lester bizi ne gibi takla durumlara sokacak? Hep beraber göreceğiz abi. Şimdi hop bir dakika dur taklacı.
Look the fuck out!
Oğlum önüne baksana lan taklacı. Bayanmış bir de. Geç hadi bakalım. Şimdi buraya mı getireceğiz ya? Bir dakika, buranın altı abi. Köprü altına mı ineceğiz kardeş? Evet. Yani İstanbul'da olduğu gibi abi burada da köprü altında çok deli olaylar dönüyor. <laughs> Şimdi abi. Aynen. Arkadaşlar aracı getirdik. Şimdi ne yapacağız? Lester bizi arayacak mısın taklacı? Aynen, Lester arıyor abi.
All right, Lester, we got a pest control van.
Good. I've got a line on the knockout gas.
Evet, minibüsü getirdiğimizi söylüyoruz.
It's made in some lab on the coast, but 2 shipments a day come through the city from the northeast, taking it to the airport.
All right, I'll see if I can jump one.
Evet, bir şey daha mı getireceğiz ya? Bir bakalım abi. Havalimanı falan filan bir şeyler dedi abi.
Evet şu an açıldı arkadaşlar. Bir bakalım hemen. Evet şuraya doğru ilerleyeceğiz. Ne var abi orada? İlginç. Abi aracımız burada mı bizim? Yok. Gerçi biz Audi'yi bıraktık ya. Tamam devam edelim. Evet soygun için gerekli olayları getirmeye çalışıyoruz. Abi şöyle eski püskü bir araç kullanalım biraz.
Don't act like a tough guy.
<laughs> İn lan taklacı. Evet bu da gitmiyor kardeşim. Yok abi ben bununla hiç boğuşamam ya. Gitmiyor kardeşim. İn lan taklacı. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Görev yerine daha hızlı ilerleyeceğiz. Şimdi. Hop niş lan oğlum. Yine aranma yıldızı çıktı ya. Evet şöyle bir devam edelim. Muhtemelen atlatırız ya. Sıkıntı yok. Gözünü seveyim. Online'da bu kadar hızlı aranma yıldızı çıkmıyor ya. Bir tane araç çaldık diye. Gerçi minibüsü çaldığımız için şüpheli miyiz abi? Ne iş? Neyse abi ben bu motosikletle bu polisleri atlatırım. Sıkıntı yok. Evet Mikey yapıştır kardeşim. Bu arada arkadaşlar ben sizlere GTA 5'in modlarını da sunmayı istiyorum. Bunu mutlaka bana yorumlarda belirtin. Sunalım mı arkadaşlar? Abi 2 yıldız aranma ne ara çıktı ya? Çok güzel GTA 5 modları var. Özellikle farklı modları sizlerle birlikte oynayacağım Farming'deki gibi. Yalnız hikaye moduyla tabii ki oynamayacağız. Hani onlar için ayrı işte 5 veya 10 dakikalık videolar yayınlayacağım. Kesinlikle hikaye veya online modlarımızı şey yapmayacak arkadaşlar, engellemeyecek. Güzel, farklı bulduğum modları sizlerle birlikte oynayacağım ve sizlerin de görmenizi istiyorum aslında arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Abi köprünün üstünde mi? Gözünü seveyim ya. Bir köprü altı, bir köprü üstü. Evet. Yalnız mutlaka yorumlarda belirtin. Farklı güzel GTA modlarına ayrı bir şekilde oynayalım mı? Abi bir dakika. Köprünün üstünde değil. Bir saniye. Burada bir şey var. Aracı mı indireceğiz abi buradan? Oğlum tam ortada nerede lan bu? Abi bu, bir dakika lan bunu mu çalacağız? Dur lan dur dur dur.
Pull over right now.
Abi durmuyor durmuyor durmuyor. <laughs>
Pull over.
Abi bunu öldüreceğiz herhalde. Yalnız polisler molisler abicim biz buradan kurtulabilirsek var ya harbiden 10 numara olacak. Şimdi ben şunun önüne doğru bir geçeyim. <laughs> Yalnız var ya ona da çarpıyorlar. Abi araç lazım bize.
Araç lazım kardeşim, dur. Aynen taklaya geldi. Çok güzel. Şimdi hop lan bir dakika dur. Dur lan dur, kalk. Mikey kalk. Oğlum kalk lan, kalksana taklacı. Oğlum kalksana lan. Abi bin şu araca, bin bin bin, taklaya geleceğiz hadi. Abi ulan çok fena sıkıyorlar. Neyse abi tek attık ya elemana, sıkıntı yok. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. 2 yıldız aranmamız var. Tamam, kurtulacağız arkadaşlar. Şöyle bir olaya gireceğim. Abi bu araç da gitmiyor. Evet. Çok taklı olaylarla karşılaştık. Oğlum çekilin lan şuradan. Bir de sizin yüzünüzden aranma yıldızı çıkmasın. Abi burada tren yolu var. Yalnız yanımızda da otoban var abi. <laughs> Bunlar bizi takip edebilecekler. Ama ben şöyle gireceğim. Abi bir dakika lan, hani giremiyordunuz tren yoluna? Evet giriyorlar abi. Çatır çatır peşimizdeler. Dur bakalım, durdu mu abi? Aynen, çok güzel. Evet arkadaşlar, bunu da kaçırmayı başardık. 2 yıldız. Abi şöyle sağa gireceğim ve şuradan devam edeceğim. Peşimizde polisler var. Sola girelim. Oğlum çekil şuradan. Çekil şuradan, çekil şuradan. <laughs> Şöyle girelim. Abi şehri birbirine kattık yalnız var ya. Abi devam et, devam et. Oğlum peşimizden gelmeyin. Şöyle sağdan bir kaykılayım abi ben. Aynen, polisleri atlatacağız. Hop bir dakika, tam karşımızda polis var. Abi sakın bak. Aynen. Tamam, çok güzel ilerliyoruz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, polisleri atlatmayı başardık. Çok iyi abi. Harikayız. Garment Factory diyor abi. Evet, yakınlardayız. Şimdi bu aracı da muhtemelen teslim edeceğiz. Ve olaya gireceğiz arkadaşlar. Soygun için hazırlanıyoruz. Gayet de güzel gidiyoruz. Sıkıntı yok. Evet, ilerleyelim abi. Teslim noktasına yakınız. Yalnız abi araç hiç gitmiyor. Yani var ya, biz bununla soygun yapacaksak, peşimize polis molis takılacaksa abi, harbi çok sıkıntıya gireriz. Baştan söyleyeyim yani. Evet, köprü altına mı götürüyoruz kardeş? Bir dakika lan, buradan gidebiliyor muyuz? Neyse ya, ileriden dönelim. Tamam.
Evet arkadaşlar. Bakalım Trevor'la ne zaman tanışacağız? Onu da inanın merakla bekliyorum. Trevor benim adamım abi. Her türlü olaya gireceğiz. Her türlü pis işleri çevireceğiz. Sıkıntı yok. Şöyle bir girelim. Aynen abi. Bu aracı da farklı bir yere mi getirdik ya? Aynen farklı bir yere getirdik arkadaşlar. Şimdi Lester. Yavrum ne yapacağız?
Hey, Lest, I got the good night gas.
That's everything we need. I'll put out word that the score's ready to go.
Evet. Evet arkadaşlar. İhtiyacımız olanı aldık. Evet, ne iş abi? Olaya giriyor muyuz arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Now, we all know why we're here.
Evet arkadaşlar, soygunu gerçekleştireceğiz nihayet.
We got a score to take. Plan is simple, elegant.
Plan basit.
Listen to Lester, pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck.
Lester'ı dinle falan filan.
If things go bad, you know the drill. Just want to be organized.
Lester'ı dinle, işi bitir abi falan filan.
We don't know each other.
Organize olacağız.
We got caught up in a robbery and acted in self-defense. It's not going to be an issue because everything's going to go just fine.
Anladığım kadarıyla çeviriyorum abi. <laughs> %100 bir İngiliz çevirisi beklemeyin.
The alarm system is easy. Now, if I need running things, I can have it offline myself, no problem.
Evet, alarm sistemi kolay diyor abi.
But you should be able to give us a pretty decent window.
Tamam, onları diyor offline yaparım falan filan.
How decent depends on the job you do.
Pencereden mencereden mi şekil yapacağız abi?
Now, once it's down, you signal Michael, he makes the call.
Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep, no problem. We take our time.
Abi herkes güzel uyusun falan filan, hazır olun diyor.
If we run into trouble, we move quickly and with force. Any questions?
Hızlı ve güçlü bir şekilde taklaya getireceğiz diyor.
No?
Evet, gidelim abi.
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes. Norman, Kareem, you've got the van with Bugstar on the side of it.
Evet, elemanları şu an yerleştiriyoruz abi. Şu an araca bineceğiz. Arkadaşlar soyguna mı gidiyoruz abi? Evet, şuna mı biniyoruz?
See you on Little Portola, people. Initials only from here on out.
Bu arada bir dakika ya, şu şeyi bir kapatalım biz.
Waiting on you, kid.
Taklacı yapıştır. Evet arkadaşlar, soyguna başlıyoruz. Ne diyorsunuz ya? Çok takla bir olaya gireceğiz gibi geliyor bana. Evet. Biraz action yapalım artık ya.
All right, you got it down?
I got it.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
Her şeyi anladım mı falan diyor. Anladım diyor.
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
Just be careful.
Yeah, okay.
Franklin de yanımızda yalnız.
Listen, I stuck my neck out for you here.
Man, you don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're unproven.
Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
Yeah, but these guys don't know you. They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line.
I ain't gonna fuck this up, man.
Good. I got enough shit to worry about.
Hop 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 hop, bir dakika dur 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 taklacı.
Look, man, if you nervous about being back at work, you sure don't show it.
Not so much being back at work, but the people I'm back at work with.
Evet, ne diyor abi? Hop.
Present company accepted.
This crew, are they?
Yeah, pretty low rent. I shelled out for a good hacker, so we should have some time inside the store.
But,
But the guy I'm in there with <laughs> ain't dependable, and the guy in charge of the getaway, he ain't either.
Evet arkadaşlar. Şu an Frank'le biraz lafladık. Ve soygun yerine doğru ilerliyoruz abi. Üst kata mı çıkacağız?
All right, this is it up there.
Ne iş?
There's a way through the site up to the roof.
man, we went over this.
Evet arkadaşlar.
I'm cool.
Abi ne iş? Geldik mi? Evet, biz çatıya çıkmıştık değil mi? Çatıya mı çıkacağız abi? Bir dakika lan Frank. Neredesin taklacı? Bir saniye abi, bir saniye. Dur dur dur. Ön taraftan mı gireceğiz ya? Evet ya. Ulan biz de var ya tam doğaçlama gidiyoruz ha. Bazen GTA'nın oyun olduğunu unutuyorum abi.
All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
<laughs>
For sure, man.
Abi Frank'e geçtik.
I got it.
Şimdi çatıya çıkacağız. Biz biliyorsunuz bir önceki bölümde Michael'la burayı güzel bir şekilde keşif yapmıştık.
Excuse me, exterminator. Hey, <laughs> there ain't no one around.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Abi çatıya çıkmamızı söylüyorlar. Şu an çatıya çıkacağız. Ver gazı kardeşim.
Get your ass out of here.
Evet, sistemi bozacağız anladığım kadarıyla arkadaşlar. Burada bir tane cihaz vardı. Frank'le bu sistemi halledeceğiz anladığım kadarıyla. Yapıştır kardeş.
Almost there.
We're in position, waiting on your signal.
Just gotta get where I can throw this.
Evet. Herkes hazır. Şu an bizim sinyalimizi bekleyecekler. Şimdi biz oraya ne yapacağız bir bakalım abi. Evet arkadaşlar. <laughs>
How you doing up there?
Man,
Abi.
just give me a minute. I got an angle.
Bir dakika ya. Şeyi seçeceğiz. Aynen tamam. Şuraya mı fırlatacağız abi?
Abi bir dakika lan, tam şeyin içine dur. Pardon pardon bir saniye.
Man, I overthrew it.
Abi ulan ne iş, bir dakika dur. Gözünü seveyim, çok uzağa atıyoruz ya.
Shit, I overcooked.
Bir dakika dur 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 dur. Ulan bir ton gitti be.
There was too much on that one.
Aynen ulan sonunda be. <laughs> Onları da denk getirmek harbi iş.
That was it. They going out.
Evet içeri arkadaşlar havalandırmadan gaz salıyoruz.
Well, I love her a lot. I wasn't thinking it was...
Birazdan hepsi taklaya gelecekler.
Well, think about it like this. I mean, I always say that.
Evet.
<sighs> I told him to fix that goddamn AC.
Hop hepsi taklaya geldi abi. Evet arkadaşlar soygun başlasın.
Go, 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 go!
Oo abi şöyle bir olaya girelim. Gönder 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 gelsin kardeşim gönder. Abi soy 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 soy. İşte bu. <laughs>
About a minute and a half before the alarm will reset itself.
90 seconds?
Abi.
All right, that's why we pay you what we do.
Şuraya geç şuraya geç Mikey. Mikey yapıştır.
With a wheel like this, we should be able to strip the joint. Come on.
Abi bir ton para. 1 milyonu geçti. Hadi bakalım. Of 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 deli para kıracağız. Şuradan da alalım abicim.
Keep moving!
This crap is slippery.
Abi çalın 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 hadi.
Pick it up, man. You're dropping more than you're bagging.
Abi şurayı aldık mı?
Classy joint! Screw these rich pricks.
Dur ulan dur. Abi çok az kaldı, çok az kaldı.
You're good at this, Em.
All right, that's our target.
Tamam mıyız abi? Tamam mıyız?
Keep it up. See how much we can get.
40 seconds.
We're on the clock.
Şurayı al abi, şurayı al.
Don't matter if we lose some, right?
Aynen. Evet gerçi haritada yeşil olarak gösteriyormuş. Şimdi.
These hands weren't built for delicate work.
Half a minute left.
Abi hadi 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 hadi. Sonuncusu sonuncusu.
Let's go, let's go.
Abi gidelim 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 hadi.
20 seconds.
Yo, so for the last time, move it.
Man, get the fuck out my face.
Abi tak diye geleceksin.
You forget 1,000 things every day, pal.
<laughs>
Make sure this is one of them.
Abi ne iş? Frank.
Go.
Geldin mi kardeşim?
It's go time.
Abi kaçıyoruz. Oğlum 5 yıldız 4 yıldız aranma var lan.
We could do with some damn warnings before we turn.
Abi kaçıyorum ben.
Kareem, you the driver? Shit, where we going? You are...
Abi doğaçlama kaçacağız artık. Doğaçlama kaçacağız. Dur lan dur. Abi kaçmamız lazım. Oğlum soygun olayı çok takla yalnız ha. Oğlum 4 yıldız aranma nedir lan?
I'm driving blind back here.
Abi kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Hey, ain't the driver meant to be telling us where to go?
Abi otobana atla. Bu elemanları takip edelim biz. Dur dur.
Put your headlights on, it's dark in here.
Bunlar güzel. Hop taklaya geldi.
G crashed his bike, man.
Taklaya geldi abi bir tanesi.
That's what happens when you're working with fools.
Abi kaç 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 kaç.
Guess we're all learning on the job. Okay, keep going through here.
Hop bir dakika.
Hold on, I've lost my bearings. I don't know where to go. You gotta hold on.
Abi nereye gideceğiz?
You lost? Man, you kidding me?
Evet kayboldun mu?
Where's Michael find you?
Şaka mı yapıyorsun diyor abi. Hadi.
Hold on, just hold on. Screw it. We go this way.
I hope you're right.
<laughs> Aynen. Sağdan ilerleyeceğiz. Abi.
If I'd known about the mud, I might have chose a different bike.
Hey, these sports bikes ain't handling the mud. You should have got some scramblers, man.
Arkadaşlar herhalde motosikletleri mi değiştireceğiz?
I picked these for speed.
Ne yapacağız?
No one told me about the mud.
Abi şöyle çıkalım çıkalım. Bir dakika dur.
I can't even take a...
Evet. Soygun olayımızla devam ediyoruz abi. Bayağı da eğlenceli bir bölümmüş.
Shit!
Hop ne iş lan? Evet.
Through here, maybe.
<laughs> Maybe. <laughs> Belki diyor abi. Hop bir dakika dur. Abi yalnız var ya bizim aranma yıldızları hala düşmedi ha.
I can't take much more of this.
Evet abi şöyle bir ilerleyelim. Bu arada 4,5 milyona yakın paramız var.
The truck better be here.
Gayet de güzel. Taklacı nereye gidiyorsun abi? Hadi.
I hope this is the exit we're after.
Bike team, the plan hasn't worked. Cops are waiting for you in the LS River. We're here, but be ready.
Abi. Şuradan girelim. Sıkıntı yok. Abi dışarı mı çıktık? Hop lan polis var burada.
Don't worry, I got you.
Abi ne iş? Taklaya geleceksiniz. <laughs> Mikey'e geçtik abi.
Hang in there, boys.
Taklaya geleceksiniz oğlum.
I got Volvos on the truck.
Evet planımız tıkır tıkır işliyor arkadaşlar.
I'll make short work of these cops.
Çekil lan taklacı. Çekil taklacı. Evet arkadaşlar biz polis araçlarını temizleyeceğiz. Çekil lan taklacı.
It's off us, bro.
Abi peşinizdeyim hadi Frankie.
It's up ahead, man. We should
Bak batırmayalım işe.
all over the place.
Taklaya geleceksin. <laughs> Evet. Yapıştır kardeşim. Haritadaki noktaya doğru ilerleyeceğiz.
A couple more shots.
Çekil lan taklacıyı.
Back across the river to the right.
<laughs> Abi süper ya. Harika. Evet nihayet bir action yaşayabildik.
Two bikes? What the hell happened?
Şöyle bir devam edelim.
Man, dude crashed before he got in the tunnels.
Ah, shit! I should have paid for a better gunman. What happened to his part of the score?
I managed to pick it up.
Abi.
All right then, good work.
Evet, tamam mıyız kardeş?
F, let's do this.
Evet abi, şeye bineceğiz. Minibüse bindik abi. Çok güzel.
Lester's around the corner at the lockup.
Abi ben şöyle sağdan çıkacağım. Aynen arkadaşlar, polislerden kurtulduk. Soygunu herhalde başarıyla bitirdik. Ki gayet de güzel oldu. Paranın dibine vurduk arkadaşlar. Evet, bayağı da action'lı bir bölümmüş.
Fuck, man. I thought I was gonna be stuck to that bike.
Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop car.
There gotta be more dudes waiting around that way.
Evet.
We did not just get away with that shit, did we?
Şöyle bir devam edelim.
You know what?
Sağdan gireceğim.
I think we did.
Ah, man.
Tamam mıyız kardeş?
Oh yeah, we did it, baby!
Hop, çekil taklacı.
We did it!
Yeah!
Evet arkadaşlar.
What kind of social media you guys on?
<laughs> Bayağı bir olaya girdik ama başardık arkadaşlar.
It was a good takedown. Here's to the first of many.
Evet. Parayı bölüşecek miyiz kardeş? Mikey.
All right, people.
İşi bitirdik kardeşim.
We need to split up. They're gonna be looking for a crew.
I'll wire your cuts when the rocks have been sold.
Evet.
That shit was crazy, dog. So what now?
We get out of here.
<laughs>
Keep our heads down.
Hey, you did good, kid.
Evet.
What'd I tell you, Lester, huh?
Kaybolun buradan falan filan abi.
All right, look, everybody take off. Hey, Franklin. Listen, Lester and I got some things we gotta clean up.
Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde olayı bitirdik ya.
I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right?
Gayet güzel oldu.
All right.
Okay. Huh?
Frankie iyi işti yavrum.
Oh, man.
Güzel de.
We're back in action.
Gayet güzel. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Çok takla bir bölüm oldu. Çok da action'a girdik. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. GTA 5 hikaye serimiz bütün hızıyla devam edecek. Bakalım ilerleyen bölümlerde başımıza ne gibi takla durumlar gelecek, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.